Euro Club Index, Süper Lig'de iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunu şampiyon olarak bitirecek takımı ve küme düşecek ekipleri açıkladı. Peki Galatasaray mı, Fenerbahçe mi? Hangisi şampiyon olacak? İşte detaylar. Son dakika Galatasaray ve Fenerbahçe haberleri, G S F B Spor haberi. Trendyol Süper Lig'de sezonun bitmesine sayılı haftalar kala heyecan sürüyor. Futbol veri sitesi Euro Club Index, şampiyon olacak ve küme düşecek takımları açıkladı. İşte Euro Club Index'in sezon sonu puan cetveli. yirmi İstanbulspor, otuz sekiz. on dokuz SİLTAŞ Yapı Pendikspor, otuz sekiz. on sekiz VAVACARS Fatih KARAGÜMRÜK, otuz dokuz. on yedi Gaziantep F K, kırk bir. on altı ATAKAŞ Hatayspor, kırk iki. on beş TÜMOSAN Konyaspor, kırk iki. on dört M K E Ankaragücü, kırk üç. on üç MONDIHOME Kayserispor, kırk beş. on iki YILPORT Samsunspor, kırk altı. on bir E M S Yapı Sivasspor, kırk yedi. on YUKATEL Adana Demirspor, kırk sekiz. dokuz CORENDON Alanyaspor, kırk dokuz. sekiz Çaykur Rizespor, elli bir. yedi Kasımpaşa, elli iki.